İlham Verenler'in bu haftaki konu e, Sayın Güntaç Boran Cevizci. E, Tan Okullarından iki bin on yılında e, mezun olan mezunumuz. E, çok önemli bir projede e, Türkiye'nin beşinci nesil savaş uçağı KAAN projesinde görev aldı. E, hem Türkiye'mizin hem bizlerin tan okulları, tan okulları olarak gururu oldu. E, öncelikle hoş geldiniz. Bu e, projedeki katkılarınızdan ve uçağın ilk kez e, havalanmasıyla ilgili öncelikle sizi tebrik ederiz. Kısaca sizi tanıyarak başlayabilir miyiz Güntaç Bey?
Ee, arada internet kesiliyor. Onu belirtmek istiyorum. Ee, doksan iki Bursa doğumluyum. Ee, annem babam emekli öğretmen. Ee, ortaokulu, lise, ilkokulu Bursa'da okudum. Ee, daha sonrasında Yıldız Teknik Üniversitesi'ni kazandım. Ee, lisede tabii malumunuz Tan okullarında okudum. Özel Tan Fen Lisesi bünyesinde. Ee, öğrenci kulüplerinde aktif olarak yer aldım. Ee, daha sonra e, iş hayatına başladım üniversiteden sonra. Ee, burada girişimcilikle uğraştım bir süre. Ee, iki bin on altı yılında Türkiye'nin en büyük girişimcilik yarışmasında e, birinci olmaya hak kazandık. E, insansız mayın temizleme robotu konseptiyle. E, daha sonra girişimimiz e, fail ettiği için ben profesyonel iş hayatına döndüm. E, yaklaşık sekiz senelik, sekiz ya da dokuz senelik bir iş tecrübem var. E, mekanik tasarım e, mühendisliği konusunda uzmanlığım var. E, genellikle elektronik cihazların tasarımında bulundum. E, önceki şirketlerimde e, milyonlarca e, ürün üretme fırsatı buldum. Özellikle Uzak Doğu'da. E, daha sonrasında da e, yaklaşık e, toplamda yedi buçuk sene e, AirTies kablosuz iletişim bünyesinde çalıştım. Daha sonra da e, bu e, Milli Muharip Uçak Projesi'nde aktif olarak yer aldım. Pavelsis Avionic şirketinde çalıştım. E, şimdi de geçtiğimiz hafta itibariyle e, Türkiye'nin bayrak taşıyan şirketi Türk Hava Yolları bünyesinde e, T C I Aircraft şirketinde mekanik tasarım mühendisi olarak çalışmaktayım.
Çok güzel. E, bu süreçte e, Kaan'ın e, böyle bir başarı elde etmesi gerçekten ülkemizde çok büyük bir sevince sebep oldu. E, Tan Okulları'nın da e, bir mezununun bu projede böyle yer alması bizi de gerçekten dediğiniz gibi gururlandırdı.
Evet.
Ben tekrardan sizi tebrik ediyorum. Bu KAAN projesine dahil olma sürecinizden, e, kısaca projeye katkılarınızdan ve projenin e, öneminden e, bahsedebilir misiniz kısaca?
Tabii öncelikle projenin öneminden bahsedeyim. E, KAAN bilindiği üzere beşinci jenerasyon bir savaş uçağı. E, yani e, F on altılar ya da daha önceki jenerasyonlar, e, dördüncü, üçüncü jenerasyon uçaklar radarda görünebilir uçaklar. Bu beşinci jenerasyonlar çok yüksek hızlara ulaşabilen, e, radardan gizlenebilen, daha üst teknolojiye sahip uçaklar. E, ve bunu dünyada üretebilen, şu ana kadar uçurabilen, Türkiye'ye dahil olmak üzere toplam dört ülke var. Amerika, Rusya, Çin ve dördüncü de Türkiye oldu. Beşincisi de e, Güney Kore olacak gibi duruyor. E, onların henüz e, geliştirme aşamaları devam ediyor. E, tabii bizim de geliştirme aşamalarımız devam edecek, e, devam edecektir. Çünkü e, bu yaşayan bir platform, sürekli kendisini geliştiren bir platform olacak. E, rakiplerinin önüne geçmesi için sürekli olarak iyileştirmeler devam edecektir. E, ben savunma sanayi alanında zaten uzun süredir çalışmak istiyordum ve Pavel Savionik bünyesinde, Pava Grup bünyesindeki Pavel Savionik'te e, bir iş fırsatı buldum ve oraya dahil oldum. Dahil olduğumda e, muazzam bir iş yüküyle karşılaştım. Orada savunma sanayinin ne kadar hızlı bir şekilde ilerlediğini fark ettim. E, KAAN projesi bana verildiğinde daha henüz P C B tasarımlarına dahi başlanmamıştı. Sıfırdan aldım diyebilirim. E, ben burada Kaan'ın hangi komponentlerini yaptım? E, şimdi e, uçakların e, motoru güç üretiyor. E, enerjiyi de yakıttan alıyor. Bu gücü e, elektriğe çevirerek e, uçak bünyesine dağıtmak gerekiyor. Yani uçağın bütün sistemleri buradaki enerjiden faydalanmalı. Biz ne yapıyoruz?
Elektronik aksamlar. Hı hı.
Evet. Evet, biz de burada güç dağıtım sistemini yapıyoruz. Jeneratörden ve konvertörlerden çıkan enerjiyi uçağın bünyesine dağıtacak komponentleri yapıyoruz. Ee, burada e, bu e, uçağın motoru, e, konvertörler, jeneratör ve bu güç dağıtım sistemini toplu olarak ele alırsak bunlar uçağın kalbi aslında. En önemli parçaları da diyebiliriz. Ee, ben burada bu ürünlerin güç dağıtım sisteminin mekanik tasarımını yaptım. Ee, baştan sona e, test süreçlerinin tamamlanmasına kadar bütün süreçlerde bulundum ve sorumlu oldum bunlardan. Ee, e, tabi olması gereken e, testlerden de başarıyla geçti. P sıfır star fazı için. Şöyle e, anlatayım fazları da. Şimdi bir sonraki uçak P bir fazı olacak. E, iki bin yirmi beşte planlanıyor. E, şu an biz P sıfır star fazını yaptık. P sıfır star'da e, hedef, ana hedeflenen bu uçuşların ve uçuş testlerinin yapılmasıydı. Onu da başarıyla tamamlamış olduk. E, P birde ise e, daha böyle bir optimize komponentler, e, optimizasyonların yapılmış haliyle daha üst niteliklere sahip bir uçak hedefleniyor. E, daha önce de bahsettiğim gibi bu yaşayan bir platform olacak ve iki bin, belki iki bin otuz ikiye kadar sürekli olarak iyileştirilecek. E, burada tabii ilk uçuşta direkt hani kendi ellerimle montajlayıp e, Vermiş olduğumuz ürünlerde ilk uçuşta başarıya ulaşması ayrı bir haz veriyor. İlk uçuş çünkü bu tarz platformlar için çok önemlidir. Projenin e, ilerleyişi açısından e, ve projenin e, daha fazla uzayıp uzamaması açısından çok kritik öneme sahiptir. E, çok büyük bir aşamayı kat ettiğimizi düşünüyorum ilk uçuşta. E, her ne kadar önümüzdeki beş on sene içerisinde iyileştirmeler devam edecekse de e, en kritik noktayı atlatmış bulunmaktayız diye düşünüyorum.
Bir de yanlış bilmiyorsam iki yıl ve erken e, uçurdunuz e, uçağı.
Evet, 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 evet.
Bu da çok olumlu bir gelişme.
Aslında tam iki yıldır, aynen, aynen bir buçuk sene erken uçurduk diyebiliriz.
Evet.
E, zaten e, o yüzden hepimiz sabah akşam çalıştık. E, evet, e, gerek hangarda, Ankara Ayazı'nda, e, şu an yanında, gerek de ofiste. E, benden daha az ya da daha çok çalışmış arkadaşlarım da vardır muhakkak. E, e, herkesin emeğine sağlık. E, gerçekten herkes çok büyük fedakarlıklarda bulundu bu süreç içerisinde.
Yani gerçekten hani emek vermeden, e, yorulmadan, uykusuz kalmadan, e, insanüstü bir gayret olmadan bu tarz başarılar gelmiyor.
E, evet.
Bu süreçte sizi umutsuzluğa sürükleyen bir şey oldu mu?
Evet.
E, bunu öğrenmek isteriz. Bir de en büyük motivasyonunuz neydi?
Ee, en büyük motivasyonum zaten ben hangarda uçağı ilk gördüğüm zaman yani inanılmaz motive oldum. En büyük motivasyonum uçağın kendisi.
Devasa bir kütle, tabii.
Ee, onu söyleyebilirim. Evet, yani bir hangarın içinde kendinizi bir Star Wars filminde gibi, set, Star Wars setinde gibi hissediyorsunuz.
<laughs> Evet.
Ee, F on altıdan çok daha büyük bu uçak ayrıca. Ee, o sizi ayrı bir cezbediyor. Ee, motivasyonun en kendisi uçağın, yani motivasyonun en büyüğü uçağın kendisi. Ee, bunun dışında zorluklar oldu. Fakat e, üstesinden gelindi. Özellikle donanım tarafındaki arkadaşlar çok mücadele etti. Bizim, e, bizim de çok mücadele ettiğimiz, e, işte üretim tarafında, e, sıkıntılar yaşadığımız durumlar oldu ama hepsinin üstesinden geldik. Donanımcı arkadaşlar bu tarafta biraz daha, e, büyük sıkıntılar yaşadı. Tabii onlar sıkıntı yaşayınca biz de onlara destek olmak için, e, sürekli onlarla beraber çalıştık. Ama üstesinden geldik. Yani çok büyük bir umutsuzluğa yapamayacağız, e, bu işin altından kalkamayacağız gibi bir durum ama hiçbir zaman olmadı. E, zorlanacağız, en kötü bu ay olmayacak, bir sonraki ay olacak düşüncesiyle biz hareket ettik. Yapamayacağız düşüncesi hiçbir zaman hakim olmadı.
Evet, yani olumlu düşünmenin de e, projeye e, güvenmenin, ekip arkadaşlarına güvenmenin de motivasyonunuza büyük katkısı olmuş anladığım kadarıyla.
Tabii. Tabii ki.
Tan okullarının peki e, bu süreçlere katkısı nedir?
Evet.
Mezuniyetinizden sonra e, üniversite eğitiminize, sonrasındaki iş hayatınıza tan okullarının belirgin bir katkısı oldu mu? Bundan kısaca bahsedebilir misiniz?
E, tan okullarının e, çok fazla katkısı oldu. E, şimdi liseli yıllar e, insanın ergenlik zamanlarına denk gelen yıllardır. Burada hani insanın karakteri e, çok hızlı değişebiliyor, şekillenebiliyor. E, Yani insanın ilk temeli hani bebeklikte, çocukluktaysa ikinci temeli de e, bu ergenlik dönemlerinde atılıyor. E, burada tan okullarındaki e, eğitim kalitesinin iyi olması, e, özgür düşünce ortamı, e, etkinlikler, e, sportif etkinlikler, işte onun dışında e, özel günlerde mesela tiyatrolar, tiyatroların yapılması. Aslında bu e, özellikle tiyatroları deneyeceğim. Orada biz her sene çünkü e, bir tiyatro müsameresi yapardık. Onu e, ben o zamanlar seyirciler için yapıldığını düşünürdüm ama aslında öğrenciler için e, yapılması gereken bir faaliyet ve insanın karakterini, e, gelişimini etkileyen bir e, etmen. Sosyal olarak e, kendimi çok iyi geliştirebildiğimi düşünüyorum tan okulları sayesinde. Çünkü öğrenci profili de kaliteli. Etrafınızda sizin profilinizi düşürebilecek ya da sizi demotive edebilecek herhangi bir sosyal ortam olmuyor. Ee, biz e, mezun olduktan sonra kaç sene geçti? on dört sene geçmiş. Hala yakın arkadaşlarımızla sürekli olarak e, iletişim içerisindeyiz. Birbirimize destek oluyoruz zor günlerimizde. E, bu açıdan hani e, iyi ki tan okullarında okumuşum diyorum açıkçası. Hani aileme de e, bunun dışında Şükrü Hoca'ya da bizzat hani buradan teşekkür etmek istiyorum. Bu okulda okuma fırsatı verdikleri için. Hocalarıma da orada e, ayrıca teşekkür ediyorum. E, onların da çok emeği geçti. Yani her zaman güzel hatırladım ben tan okullarında yaşadığım öğrencilik hayatını. Hatta yani çoğu kişi şey der, e, üniversite yılları insanın en güzel dönemidir der. E, benimkisi aslında TAN'da oldu. Yani üniversite hayatım da çok iyi geçti diyebilirim. Çok güzel öğrencilik yıllarım oldu üniversitede fakat e, TAN'dakinin tadı ayrıydı. E, onun ayrı bir tadı vardı.
Unutamadığınız bir anınız var mı tan okullarında?
E,
Hazır yeri gelmişken öyle bir bahsetmek isterseniz.
yani şöyle e, mesela bu tiyatro müsamereleri, e, işte bir Bodrum gezisi yapmıştık. O yani öyle unutamadığım zamanlar, geniş bir zaman dilimi var. Hani böyle net, spesifik.
Pek bir tane değil, çok var diyorsunuz. Evet.
Yani bir tane değil, çok var. Ee, bir tane acaba yani tam şey o üzerinden on on beş sene geçtiği için böyle her bütün detayları net hatırlamıyorum ama e, şey çok güzel anılar geçirdim tabii e, tan okullarında.
<laughs> Tabii, tabii. Evet. Şimdi bizi pek çok tan okulu öğrencisi, aynı zamanda dışarıdan da öğrencilerimiz izlemekteler. Dolayısıyla şu an bizi izleyen öğrencilere, gençlere, lise okuyan, ortaokul okuyan, üniversitede olan gençlere ne gibi tavsiyeleriniz olur? Yani böyle bir öğüt olarak değil tabii de hani siz kendinizden de yola çıkarak ne gibi önerilerde bulunmak istersiniz?
Şu, şunu söyleyebilirim. Ee, bilmiyorum belki isterseniz kesersiniz bu bölümü ama e, ben okulda sonuncuydum. Yani ya sonuncuydum ya sondan ikinciydim.
E, yani ben bu okulda sonuncu olup daha sonrasında Türkiye'nin en büyük projesinde e, en güzel, e, en önemli e, parçaları tasarlamış olmak e, bence şu an orada okuyan arkadaşlara çok ilham vermeli. E, e, tabii.
Hiçbir zaman pes etmeyecekler. Bazı şeyler bazı dönemlerde doğru gitmeyebilir, istedikleri gibi olmayabilir ama sonuncu da olsanız birinciliğe çok uzak değilsiniz.
Evet.
Kısaca onu diyorsunuz sanırım.
Tabii ki. Ya tabii ki yani e, şunu söyleyebilirim. E, tan okullarında okumuş ya da yeni mezun olmuş olan arkadaşlara kendi yeteneklerini keşfetmeleri çok önemli. Bun, bu da e, tan okullarındaki eğitim ortamı da buna çok müsait. E, mesela şöyle bir örnek vereyim kendimden. E, ben lisedeki derslerim o kadar başarılı değildi. Yüksek notlar almıyordum. Son sıralardaydım okulda daha önce söylediğim gibi. E, fakat mesela e, geometri dersinde uzay geometri e, konusu işlenmeye başlandığı zaman e, sınavlardan çok yüksek not almaya başladım. E, hiç sınava çalışmadım halde. E, öğrenciler şey öğretmenler Güntaç artık derslerine çalışmaya başlamış diyordu. Ben orada bozuntuya vermiyordum ama aslında e, öyle ekstra bir efor da harcamamıştım. Orada şuna kanaat getirdim. E, ben üç boyutlu e, düşünme yeteneği konusunda iyi olduğumu düşünmeye başladım. Bunu referans alarak da mekanik tasarım, yani makine mühendisliği okumak istedim ve mekanik tasarım yapmak istedim. Şunu gördüm iş hayatına başladıktan sonra, gerçekten de doğru alan seçmişim kendime göre ve e, bu alanda yetenekli olduğum için bana verilen işleri ne kadar zor olursa olsun üstesinden gelebildiğimi düşünüyorum bu yeteneğim sayesinde. Yani ben bunu işte lise eğitimin boyunca keşfetme fırsatı bulmuştum. O yüzden şimdiki arkadaşlarım da hani e, edebiyat, tarih ya da matematik böyle her konuda başarılı olamayabilirsiniz. E, bu sizin e, genetik aktarımınız dahil olmak üzere çocukluğunuzdan aldığınız eğitimle de ilgili. E, o yüzden kendi yeteneklerinizi, başarılı olacağınız alanları e, iyi keşfetmenizde fayda var. Kendinizi tanımanızda fayda var. Tan okullarında e, bu konuda öğrencilerine yardımcı olabileceğini düşünüyorum. E, öğrenciler bu konuda talep ettiği sürece, ki öyle bir ortam var. E, ben de bunun nimetlerinden faydalanmıştım. Bunun dışında tabii ki yaptığınız işi, sevdiğiniz işi sonuna kadar tamamlamanız, bitirmeniz gerekiyor. E, yarıda bıraktığınız hiçbir iş sizi başarıya ulaştırmaz. E, sonunu getirmek çok önemli. Aynı zamanda sosyal becerileri geliştirmek, tan okullarında e, bu sosyal becerileri geliştirilmesiyle ilgili güzel bir ortam var gerçekten. E, bu çok önemli çünkü iş hayatında e, Sadece yaptığınız iş değil, kurduğunuz iletişim de sizi e, çok yukarılara taşıyabilir. E, iyi projelerde yer almanızı sağlayabilir. E, öncelikle iyi iletişim kurduğunuz için o şirketler sizi kabul eder. Daha sonra yaptığınız işi e, sevdikleri için sizi şirkette tutarlar. E, o projelere girebilmeniz için, dahil olabilmeniz için e, iyi iletişime sahip olmanız gerekir. Bu yüzden de sosyal becerilerinizin gelişmiş olması gerekir. Tan okullarında da bu becerilerinizi geliştirmek için uygun bir ortam var diyebilirim tekrardan.
İlham Verenler programımıza katkınızdan dolayı teşekkür ederim. Ee, çok güzel bir sohbet oldu.
Ben,
Ee, son olarak eklemek istediğiniz şeyler var mı? Ee, bize neler söylemek istersiniz? Bu soruya da bitirmiş olalım programımızı.
e, önümüzdeki dönemlerde işte okul, bu tan okullarında okuyan ve e, okumayı düşünen arkadaşlara ya da çocuklarını okutmayı düşünen velilere e, şunu rahatlıkla söyleyebilirim. E, bu okulu e, gönül rahatlığıyla tercih edebilirler. E, çünkü e, ben en güzel zamanlarımı o okulda yaşadığımı e, ve kendimi o okulda çok iyi geliştirebildiğimi düşünüyorum. E, iş hayatında da e, o okulda sağladığım gelişimlerin meyvesini görüyorum. Sadece üniversite değil, lise de çok önemli. E, ortaokul da çok önemli. Bunun dışında o okulda okuyan arkadaşlara umarım ilham olabilirim. Dediğim gibi e, kendi yeteneklerini bu okulda keşfedebilmeleri mümkün ve bu yetenekler üzerine iş hayatlarında e, profesyonel e, tecrübeler edinip e, çok iyi projelerde çalışma fırsatı bulmaları da mümkün. E, çok teşekkür ediyorum. E, bana bu fırsatı verdiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. E, çok onore oldum.
Bursa'ya geldiğinizde okulumuzda da ağırlamak isteriz sizi.
E, başarılar. Tabii ki, tabii ki. Yani bir e, o uzun zamandır aklımdan geçiyor. E, bu e, bir izin alma dönemine gireyim, iş yoğunlukları bir şey olsun, azalsın. E, muhakkak ben okulunuzu da ziyaret edeceğim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrardan tebrik ederiz.
Sağ olun. Çok teşekkürler.